Merhaba sevgili gençler. Fizik bilimine girişin sorularına geçiyoruz. Fiziğin alt dallarıyla ilgili arkadaşlar videomuzu göndermiştik. Şimdi onların sorularını çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Fiziğin alt dalları ve çalışma alanları aşağıdaki gibidir diyor. Birkaç alan söylemiş. Buna göre bu eşleşmelerden hangileri doğrudur diyor. Optik, gölge oluşumu, yansıma ve kırılma gibi ışık olaylarını eşleştirmesi. Evet. Neydi arkadaşlar? Optik deyince aklımıza ne gelecekti? Işık ve ışık olayları. Yansıma, kırılma, gölge oluşumu hepsi optikteydi arkadaşlar. Elektrik bir cismin iletken mi ya da yalıtkan mı olduğunu inceler. Arkadaşlar bakın, iletkenlik, yalıtkanlık kelimesi geçiyor burada. Sanki elektrik konusudur ama bunu arkadaşlar konu anlatımında da bahsetmiştik. Bir cismin iletken mi yalıtkan olup olmadığını arkadaşlar elektrik özelliği değil. Ne özelliği belirliyordu arkadaşlar? Katı hal özelliği değil mi? Katı hal fiziğiydi. Şöyle bir yazalım. Katı hal fiziği bununla ilgilenirdi arkadaşlar. Bunlar bizim ne yapacağımız, düşeceğimiz yerler ama düşmeyeceğiz. Termodinamik binaların ısı yalıtımı kısmını inceler. Evet, ısı arkadaşlar görüyoruz. Binaların yalıtım yapıp yapmama arkadaşlar termodinamik kısmına giriyor. O zaman 1 ve arkadaşlar 3 bizim için doğru, 2 yanlış olacak. 1 ve 3'ü nerede görüyoruz arkadaşlar? Denizli şıkkında görmüş oluyoruz. Pekala, birinci sorumuz bu. İkinci sorumuz arkadaşlar. Aşağıda verilen başlıklar fiziğin hangi alt dalının ilgi alanına girer? Birkaç tane madde var. Acaba hangisi arkadaşlar? Atomlar arası etkileşim, atomun yapısı, kuantum bilgisayarları. Arkadaşlar bu saydığımız şeyler nereye giriyor? Atom fiziğine giriyor. Zaten iki yere takılabilirsiniz. Nükleer fizik, atom fizik. Nükleer fizik hatırlayın neydi arkadaşlar? Atomun çekirdeğiyle, çekirdek içindeki tepkimelerle ilgiliydi arkadaşlar. Ama atomlar arası etkileşim, atomun yapısı ve kuantum bilgisayarları dediğimiz kısım arkadaşlar nereye gidiyor? Atomun yapısına. Yani cevabımız ne yapacak? D şıkkı olmuş olacak. Böylece ikinci sorumuzu da bitirmiş olduk. Tabi bazı bilgilere sahip olacaksınız ki arkadaşlar diğerleri çağrışım yapıp sorumuzun cevabını vermiş olalım. Bir sonraki sorumuzdayız. Yargılanan hangileri doğrudur diyor. Fizik bilimiyle ilgili olarak uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceler. Evet, neydi arkadaşlar? Doğa ve doğa olaylarını ne yapardı? Evet, incelerdi. Dolayısıyla uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişki inceler doğru cevaptır. Fiziğin alt dalları birbirinden bağımsızdır. Arkadaşlar fiziğin alt dalları birbirinden bağımsız değildir. Yani biri diğerini ne yapar arkadaşlar? Etkilemek zorundadır. Yani mesela diyelim ki mekanikten bahsediyorsunuz. Mekanikle mesela termodinamiği ne yapabilirsiniz? Birleştirebilirsiniz.
Dolayısıyla fiziğin alt dalları birbirinden nedir arkadaşlar? Bağımsız değildir. Peki deney ve gözleme dayalı bir bilimdir. Evet. Ne yaparız? Deneyler yaparız, gözlemler yaparız arkadaşlar ve bunun sonucunda onu ne yapmaya çalışırız? Açıklamaya çalışırız. Dolayısıyla deney ve gözleme dayalı bir bilimdir diyoruz. Yargılanan hangileri doğru arkadaşlar? 1 ve 3, yani E şıkkımız doğru olmuş oldu. Böylece 3. sorumuzda bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzdayız. Yargılanan hangileri doğrudur? Fizik bilimiyle ilgili olarak. Tabii şu anda bizim işlediğimiz konu fizik bilimine giriş olduğu için arkadaşlar soruların çoğu ne yapıyor? Birbirine benziyor. Eğer siz konuya hakim olduysanız arkadaşlar böyle yüzlerce ne yapmaya, soru çözmeye gerek yok. Birkaç tane soruyla işi halletmiş olacaksınız arkadaşlar. Peki. Fizik bilimiyle ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bilgiler mutlak doğrulardır. Bilgiler sorgulanabilir, deneylere dayandırılır. Arkadaşlar bilgiler mutlak doğrular değildir. Yani siz bir bilgi ortaya atarsınız. İleride arkadaşlar teknoloji gelişir. Ondan sonra siz farklı mesele çalışmalar yaparsınız. O bilginin yerine başka bir bilginin geldiğini ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz arkadaşlar. Bilgiler mutlak doğru değildir. Bilgiler sorgulanabilir. Evet, bilgiler sorgulanacak ki arkadaşlar siz bilgileri geliştirebilirsiniz. Yani yaptığınız şeyin bir üstüne çıkabileceksiniz. O yüzden bilgiler sorgulanabilir. Deneylere dayandırılır. Deneyler, yani deney yapabileceğimiz kısımlar da var arkadaşlar. Deney yapamayacağımız kısımlar da var ama fizik bilimi deneylere dayandırılır. Dolayısıyla arkadaşlar 2 ve 3 doğru cevap, yani D şıkkı olmuş oldu. Böylece dördüncü sorumuzu da bitirmiş olduk. Peki aşağıda verilen bilim dallarından hangileri fizikle ilişkilidir diyor arkadaşlar. Yani fiziğin alt dallarından bahsedecektik. Hemen arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Mesela memo tankı yazabilirsiniz. Memo tank yazabilirsiniz. Ya da ne demiştik? Aslında buna bir Y gelmişti. Şu ikisi de ne yapılmıştı? Birleştirilmişti. Ve biz bunu nasıl sıralamıştık arkadaşlar? Kam, yo, net diye arkadaşlar sıralamıştık. Hatırlatmaya çalışalım. Katı hal fiziği, optik, mekanik, yüksek enerji fiziği, M, kam, yo, K, bu A, pardon özür dilerim arkadaşlar. Atom fiziği olacak. Kam, yo, net, O optik, nükleer fizik, elektromanyetizma ve termodinamik. Elektrik ve manyetizma ayrı birleştirmiştik. Peki hangileri ilişkili? Termodinamik var arkadaşlar. Optik var. Metafizik arkadaşlar. Metafizik fizikle ilgisi olmayan bir alandır arkadaşlar. Buna dikkat edeceksiniz. Yani bu değil. O zaman cevabımız ne yaptı arkadaşlar? 1 ve 2, yani D şıkkı olmuş oldu. Pekala.
Bir sonraki sorudayız. Arkadaşlar ÖSYM bu tarz soruları daha çok seviyor. Yani böyle uzun uzun hikayeler şeklinde. Dolayısıyla bu tarz sorulara biraz daha aşina olmanız lazım. Tabii herkes söylüyor işte kitap okuyacaksınız bol bol. Çünkü size verilen süre içerisinde bunu ne yapmanız lazım? Tamamlamanız lazım. Soruyu doğru okuyup doğru anlayıp arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmıyoruz. Genelde öğrencilerimizin çoğu yani öyledir. Uzun bir paragraf. Paragrafı okumaya başlarsınız. Paragrafın ortasında yukarıda ne demişti deyip bir daha arkadaşlar başa dönersiniz. Otomatikman ne yapmış oldu? Süreyi de yemiş oldunuz. Pekala. Buna göre öğrencinin anlattığı olayda fiziğin hangi alt dalı yoktur diyor. Bir şeyler anlatılmış. Fiziğin hangi alt dalının olup olmadığını arkadaşlar bulmaya çalışacağız. Bir öğrenci başından geçen bir olayı şu şekilde anlatıyor. Güneşli bir günde bisiklet sürerken vücudumun sıcaklığı artarak terlemeye başladım. Bu arada arkadaşlar unutmayın. Vücut ısısı değil vücut sıcaklığıdır. Yani doğru cümle kullanmışız burada. Terlemeye başladım. Önümü göremeyince gözlüğümün camını silmek için bisikletin frenine basarak durdum. Hava kararmaya başlayınca bisikletin lambasını yakarak eve döndüm. Şimdi neler var? Vücut sıcaklığı artmış, yani termodinamik var. Önümü ne yapıyoruz arkadaşlar? Bisiklet sürüyoruz, değil mi? Frene basıyoruz. Yani mekanik bir olay var. Evet. Sonra ne yapmışız? Gözlüğümüzün ne yapmışız? Camını silmişiz. Yani optik var arkadaşlar. Daha sonra hava kararmaya başlayınca da bisiklet lambasını yakarak eve ne yapmışız? Dönmüşüz. Yani elektrik de var. Ama biz atom fiziğinden bahsetmedik arkadaşlar. Yani atom fiziği burada cümle içerisinde geçmiyor. Yani sorularda arkadaşlar böyle uzun uzun hikayeler anlatır. Hangisi vardır ya da hangisi kullanılmıştır ya da hangisinden bahsedilmemiştir gibi arkadaşlar cümlelerde daha çok, yani şu tarz sorulara arkadaşlar biraz daha önem vermeniz lazım. Buradan biraz daha soru karşımıza gelecek. Pekala, geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Optik alanında elde edilen bilgilerle aşağıda verilen cihazların hangisinin üretilmesinde etkili olmamıştır? Yani bu soruda böyle arkadaşlar. Sizin kullandığınız teknolojik aletler var. Bu aletlerin içerisinde hangisi fiziğin şu alt dalına girer gibi sorulara karşılaşırsınız. Bu da ona benzer bir soru arkadaşlar. Peki bakalım. Teleskop. Biliyorsunuz teleskop arkadaşlar. Ne yapıyoruz burada? Bunun içerisinde mercekler kullanıyoruz arkadaşlar. Yani optik direktmen var. Fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesinde arkadaşlar yine optik kullandığımız bir yer arkadaşlar. Emme basma tulumba. Bu emme basma tulumba arkadaşlar burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada optik değil. Burada ne yapıyoruz? Mekanik yapıyoruz arkadaşlar. Mekanik. Burada mekanik yapıyoruz. Optik yapmıyoruz. Endoskopi cihazı. Endoskopi cihazını biliyorsunuz arkadaşlar. Ucuna bir böyle işte bir hortum vardır arkadaşlar. Ucuna bir tane şey takılır. Kamera takılır. Böyle ondan sonra tam ağzınızdan arkadaşlar tam midenize doğru. Orada herhangi bir Mideye rahatsızlık verecek bir şey var mı yok mu? Ona bakılır. Yani burada da arkadaşlar optik kullanıyoruz. Kamera var. Fiber optik kablo. Fiber optik kablo arkadaşlar işte kablonun içinden arkadaşlar ışıkların yansıma sonucu, mesela şöyle bir tane kablo düşünün arkadaşlar. Buradan ışık böyle yansıya yansıya ne yapıyordur arkadaşlar? Gidiyordur. Yani yine ışığın ve işte tam optiğin kullanıldığı bir yer arkadaşlar. Fiber optik kablo da arkadaşlar optik alanında kullanılan bir yerdir. Böylece arkadaşlar 7 tane mini bir test şeklinde arkadaşlar soru çözmüş olduk. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Biz sorularla karşılaşırken daha çok arkadaşlar böyle uzun sorulara daha çok dikkat çekin. Biraz daha böyle hani hikayemsi sorulara dikkat çekin arkadaşlar. Çünkü sınavda da size böyle tam hikayemsi sorular sorulacak. Ve siz de arkadaşlar bu tarz sorulara ne yapacaksınız? Alışın. Şifremizi unutmuyoruz arkadaşlar. Neydi? Kamyonet. Bunları arkadaşlar unutmayacaksınız. Kamyonet. Burada işte her birinin katı hal, atom fiziği, ondan sonra mekanik, yüksek enerji, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma ve termodinamik diye hatırlarsanız arkadaşlar sonuca rahatlıkla ulaşmış olacaksınız. Pekala. Bundan sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.